Erdoğan'ı çok kızdıracak sözler.
Parti kapatmaları siyaseti zehirlemekten başka bir şey değildir. Binlerce sayfalık iddianameler, parti kapatmaları, şafak operasyonları, tutuklamalar aziz milletimizin maalesef geçmişte de yaşadığı hadiselerdir. Yabancısı olmadığı hadiselerdir. Geçmişte şiir okudu diye Sayın Erdoğan'ı hapse atmak ne kadar yanlışsa bugün de Sayın İmamoğlu'nun sosyal medya hesaplarını bir ayda 3 kez kapatmak aynı derecede yanlıştır. Bizler Ergenekon Balyoz döneminde de binlerce sayfalık iddianameleri takip etmiştik. AK Parti'ye karşı açılan kapatma davalarını davasını takip etmiştir. Kapatmalar, dayatmalar, engellemeler bunu yapanların hiçbirine fayda sağlamamıştır. Ama ülke için çok büyük kayıplara yol açmıştır. Biz bunu ne zaman gördük? 28 Şubat sürecinde gördük. Şimdi de CHP'nin yaşadıkları aynı sürece benzer hadiselerdir.